Selamlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda, telefonunuzun Wi-Fi çekiminin nasıl arttırılacağı, uzakta veya ters bir noktada bulunan Wi-Fi'lerin, telefonunuzda daha verimli bir internet hızına ulaşmasını sağlayacağız. İki tane ayrı model telefonu mesafesi uzak olan bir Wi-Fi'ye bağladığınızda, birinin diğerinden daha fazla çektiğini görebilirsiniz. O fazla çeken telefonu ve diğerini ayrı ayrı bağlasanız, gene o fazla çeken telefon fazla çekecektir. Bunun sebebi cihazınızın ve o cihazın iç yapısı, yani modeli ile alakalıdır. Bunları benim cihazımda bir sorun mu var, diye düşünmemeniz için söylüyorum. Ama, o az çeken cihazı veya telefonu bir takım göstereceğimiz işlemler sayesinde, çekim gücünü arttıracağız. Ve bu şarjına veyahut da kendisine hiçbir zararı olmayacak. Aksine telefonunuzu rahatlatacak ve verimini arttıracağız. Bunun sayesinde siz telefonu kullanırken başka yerlere efor sarf etmesini engelleyeceğiz. Engellediğimizde telefonunuzun Wi-Fi çekim gücü artacak ve daha fazla verim alacaksınız. Telefonunuzun interneti az çekmesi, sinir bozucu olabiliyor. Bunu tahmin edebiliyoruz. Bu yüzden buradayız ve çözüme geçelim. Çözümü iki ayrı çözüm şeklinde anlatacağız. Birincisi bizzat anlatım. İkinci çözüm de size ek bilgi olarak geçecek, siz izleyeceksiniz ve dikkatle izleyen herkes yapabilecek. Zor bir işlem değildir ama tahmin edemediğiniz bir işlem olduğunu söylemek istiyorum. Çok şaşıracaksınız. Birinci çözüme geçelim. Biz başlamadan kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın. Olduğunuza göre, başlıyoruz. İlk olarak, cihazınızın ayarlarına giriyorsunuz. Defalarca girdiğiniz bir yer ama aklınızın ucundan bile geçmeyen bir çözümdür. Video sonunda, vay be, diyeceksiniz. Sonra ağ ve internet kısmına tıklıyoruz. En üstte gördüğünüz kablosuz bölümüne tıklıyoruz ve kablosuz Wi-Fi aramasını başlatıyoruz. Başlatmadan da ulaşabilirsiniz. Herkesin öyle olmayabilir, o yüzden açtırdık, alt tarafta kayıtlı ağları görmektesiniz. Ve bu cihazda 52 tane kayıtlı ağ var. Onların büyük çoğunluğu muhtemelen kullanmadığımız ağlar, işimize yarayanlar dışındaki tüm ağları unut diyoruz. Ve cihazımızda sayıyı 5'e düşürdük, siz tek bir ağa bağlantı sağlamaya çalışıyorsanız, o hariç hepsini unutmanızı söylüyoruz. En iyi verim birinci çözümde bu olacaktır. Ve video başında da bahsettiğimiz ikinci basit çözüme gelelim. İkinci çözüm son zamanlarda da yapılan kalın telefon kılıflarının zararı ile ilgili olacak. Telefon kılıfı kalınlığı ve hangi maddeden yapıldığı, telefonunuzun Wi-Fi çekiminde olumsuz etki göstermektedir. Wi-Fi'ye bağlandığınızda, kılıfınızı da çıkarmanızı tavsiye ederiz. Videomuz bu kadar. Umarım yararlı